Yıllar sevginden hiçbir şey götürmediğinde anlarsın.
Amca topu atar mısın?
Aşk böyle bir şey. Ve bir kere kapılırsan bu aşka vazgeçemezsin asla.
Hakimiyetine bak be. Vay. Abi sen neymişsin böyle ya? Yeteneğin ziyan olmuş. Yeteneğin ziyan olmuş. Yeteneğin ziyan olmuş. Ziyan olmuş.
Bari telefon paketinizden artanlar ziyan olmasın. Hemen Turkcell uygulamasından Tumbara'yı etkinleştirin. Paketinizden artanlar puana dönüşsün. O puanlar gigabyte, dakika ya da SMS olarak size geri dönsün.
Zinedine Ziyan.